Aha, buraya mı oynuyoruz? Oh.
Tabii canım.
Daha yok Allah'tan.
Pompalı gelirse direkt iki silahım pompalı benim. İkinci silahım hangisi gelirse onu.
Ben Groza'yla devam edeyim.
Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Enemy dropping into the AO.
Üste mi iniyoruz alta mı iniyoruz böyle ona göre.
Adamlar nereye iner? Ona bakalım.
Geliyorlar. Alta inen var.
Ben indim.
Tango. All right, lads, let's get it done.
Alta girdi adam.
Enemy UAV overhead.
Biri öldü. Daha bir bir. Aşağı bastı bir tek kişi.
Öldü mü fazla? Nerede?
Ha, atladı biri.
Gel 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 pencerede pencerede burada. Üste çıktı herhalde.
Enemy soldier incoming.
Buradan geliyor fazla abi. Burada burada. Ayak sesi geliyor.
Enemy UAV overhead.
Bırakmayın ha.
Aha, biri
Karşıda.
aşağı iniyor.
Waypoint marked. Have eyes on. Next objective located.
Armor var burada.
Anyone use body armor? Next objective located.
Hala ses geliyor. Üstten mi geliyor?
Paramız yetiyor mu? 5. Yok yetmiyor. Bir tane daha almamız lazım ya.
Gas is inbound.
Paraları bir toplasın. Atsanız abi parayı.
Enemy UAV overhead.
Biri nereye attı gitti?
Spotted some cash.
Fatih. Ha, ratio da var.
Ben attım.
Tamam, markete
Ben marketin önüne
Attım attım.
gidiyorum, markete gidiyorum.
attım. Marketin önüne attım.
Tamam.
Let's take it.
Gelin bu tarafa da şey alın. Gold altınızı alın.
Loadout drop headed your way. 25 remain. Solid work so far.
Lan alsana.
Hadi lan.
Pompiş mermisi lazım. Pompiş.
Bana da mermi lazım abi.
Ne mermisi?
Normal.
Ha şurada var.
Ağrı.
Mid-cal here.
Reşo al drop'unu.
Geleceğim geleceğim. Dur, karşıda adamlar var da onlara vur.
Found some shotgun shells.
Şimdi. Loadout çektiler. Tam çatıdalar. Hadi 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 hadi.
Loadout drop headed your way.
Ha, biraz anlatalım.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Mermi var mı abi senin?
Al ben sana biraz daha atayım. Gel.
Taking shots here.
Bak.
Ben
60 tane daha vereyim.
Nereden düşüyorsun abi?
almadım ki hiç. Hı.
Oradan aldın mıydı?
Tamam.
30 tane.
Contract failed. Stand down.
60 90.
Yoktu ki abi.
O şey kulübenin içine koymuştum, görmüştüm, işaretlemiştim.
Move to the target area. You don't have long.
Kim öldü?
Adam mı?
Değil mi? Ayak sesi geliyor.
Kim öldü ki bizden? Niye seslenmiyor?
Konuşmuyor ki abi.
Cavit, Cavit konuşsana.
Troops in contact.
Adam şeydedir, en kafede, en yukarıdadır.
Ya söylesene abi.
En çatıda söylesene.
Mikrofon kapalı bizim daha. En kafede.
Lan.
Abi niye konuşmuyorsun ya?
Ya bitirdi beni ya. Hı.
Yani şurada adam var desem var ya. Mevzu çözülür.
Mən buradan vurdu, bax, işarət attım.
Yok
Waypoint marked.
Aldık da iki kişi yukarıdan gelmişler.
söylemeseydi keşke.
Bilmiyorum.
Öldükten sonra.
Adam yukarıda, yukarıda.
Hmm.
Evet. Ha, sniper bakıyor.
Bak kafede kafede, en kafede işaret koyduğum yere bak. Orada adam var.
Kulede sniper var.
Copy that. Moving.
Neredesiniz?
Benim silah lazım mı?
Geldi adam geldi.
Silah yok.
Ben geldim de silahımı almam lazım.
Silah değil, herhangi bir silah yok.
Burada çanta var.
Anyone use body armor? Gas is inbound.
Benim silah nerede? Ha burada.
Adam hala orada ya.
Benim değil. Benim silah nerede? Gördün mü fazla?
Yok, nerede öldün ki sen Fatih?
<laughs> Merdivende öldüm de.
Şu yol şeyde var. Merdivenlerde vardı.
Yok yok. Ha tamam burada burada. <laughs> Fazla diyecek en son gidiyordu bu tarafa.
Aa, atlasın buraya sniper'ını.
Kuledeki atladı mı? Yok orada.
Time is up. Objective failed.
Kulede kulede. Düştü. Kuledeki düştü.
Enemy UAV overhead.
Armor olmayan varsa vereyim abi.
Yok, alan ne durumda? Alan bizde şu anda. Bu tarafa salmamamız lazım adamı.
Gelen var mı burada? Adam gene odada.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Taking shots here.
Aha. Abi.
Kim düştü?
Aa, kaçamadım ya.
Geliyorum abi.
Gelen var çünkü adam bakıyor.
Fire sale is active. Buy station costs are adjusted.
Gel sürünerek gel bu tarafa doğru.
Şeye gel. Dene şansın yani.
Ben kaldım vardım burada.
Kulede mi adam?
Friendly UAV overhead.
He, kulede.
I'm under fire.
Gel yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Kaldı.
Zabit arkaya gel, arkaya gel.
O görüyor.
Çabuk çabuk.
Geldim. Görüyor o. Orayı görüyor o.
Waypoint marked.
Görmüyor ya burada beni görmüyor. Beni niye vurmuyor görüyorsun?
Ya ben bir aklımı onu öldürdüm de oradan. Kaldım da ona.
Be advised, friendly precision airstrike inbound.
Ona roket attım ya dur. İner o zaman.
Ben silahlarımı alayım yani. Silahlarımı almam lazım.
Atlamış herhalde.
Yok atlamadı oradan.
Yo aklamadı. Oradadır.
Ne tarafta? Diğer taraf.
O tarafta yere yakın.
Bu tarafta bir yerden daha bakıyorlar sniper.
Allied cluster strike inbound. Gas is inbound.
Nerede şu bounty'miz yok? Bounty. Bizim bounty nerede? Aşağıda mı acaba?
We should make for the safe zone.
Bizim burada sıkışmamamız lazım. Hangi taraftan gidelim? Sağlı mı gidelim, sollu mu gidelim arkadaşlar? Ama sağlı gidemeyiz. Şu evler var.
Adam yenə düşdü
Marking
Sollu gitmemiz lazım.
ora.
rally point.
Sollu gitmemiz lazım ha. Gelin gelin. Atma.
Head for target
Adam
Aha adam
location.
var önümde önümde.
önümüzde düşdü.
Marking rally point.
Sustaining fire.
Ya dönmür ki bu karısı.
Frag out.
Öldü mü o?
Hey, friendly.
Bekle abi. Bekle bekle.
Kaldı.
Okay.
O para çok dönmür.
Adam düştü, adam düştü arkamızda.
Setting waypoint.
Şurada. Alan dışında.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Ölmememiz lazım çünkü şey bitti artık. Evin içinde bir kişi girdi şuradan da.
Bana sen sensörü alayım ya. Bu taraflarda adam var ha.
Waypoint marked.
Arkamızdan geliyor. Şu üstte mi?
Binanın üstüne nereden çıkılıyor ki? Alan gelirse yarayın.
Yok yok. Şu alttan.
Adam adam.
Gas is inbound.
Down oldu.
Sustaining fire.
Var mı daha?
Var var var.
Solda bir daha var.
Get to the
Sağda var.
9 targets remain standing.
Öldüler.
Sort them out.
Bir daha var, bir daha var, bir daha var.
Direkt öldü ha. Direkt öldüler fazla. Adamlar direkt öldü.
Arkadan mı geliyor fazla abi? Arkadan. Hayır, şu an birini ateş etti. Tamam.
Gəlin almaları alın.
Aha.
Şu yukarı gelmiyorum benimle ya. 3 kişiyi incirledim burada ya.
Hiçbir şey demedin ki ne? Üç kişine çatışıyorum diye.
Sabahtan beri çatışıyorum burada ya. Üsteler diyorum.
Enemy dropping into the AO.
Buranın üstüne nereden çıkıyorduk ya? Buradan çık.
Claymore set.
Gas is moving in. New safe zone located.
Çık yukarı çık, o bir tarafa gideceğiz biz.
Ha şimdi benim çatıştıklarıma yemedim.
Gas is inbound.
Gel gel abi. Böyle gideceğiz.
Yukarıdan durulmasın.
Sağımızdan gelebilirlerdi abi.
Pain is temporary.
Altımda adamlar geliyor.
I'll sleep when I'm dead.
Biri gitti.
Şu yukarıda da.
Hadi be.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Beyler. 3 kişiler.
Only 5 left.
We should make for the safe zone.
You're losing ground.
Üstünüz.
I'm under fire.
Biri öldü.
Onunla uğraşma abi. Adamları var.
Throwing grenade. Throwing flash.
Daha yukarıda.
Size gelecek, size gelecek.
İki kişi, iki ikisiniz.
Abi SMG'yi al.
Lan kaldım orada.
Tamam o öldü. Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Hadi lan. Önünüzde gidiyor ha, alanda.
You've got gas moving in.
Threat. We're a long way from the safe zone. Move it.
Koş abi koş.
Sensör nerede?
I'll sleep when I'm dead.
Yan yana duralım ikimiz alalım.
Üstünüz abi, üstünüz, üstünüz.
Ha burada yukarıda da ben.
Tam üstünüz, üstünüz, üstünüz. Buradan çık
Ayak sesi geliyor.
Burada kalırsınız, burada kalırsınız.
lan adam. Lan çıksanıza.
Orada girmeyin.
Abi niye çıkmıyorsunuz kapıdan arkadan ya?
Gördüm.
No targets remain.
Aha birinci.
You earned the win.
Güzel. Solda kapı vardı, oradan niye çıkmadınız?
Vallahi görmedim ya.
Son anda aldım ha. Mal mal kaçıyor da.
O da kaçıyor, bizi kaçıyor.
Sakatlanmışık bak. Yaralılar gidiyor. Helikopter. Ya.